Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Mad City oynuyoruz. Yanımda Emin var. Hoş geldin Emin.
Bulduk.
Ee, arkadaşlar e, bu videoda bizim Emin'le kazandığımız yani para kasma taktiği bulduğum, benim bulduğum para kasma taktiğini e, sizlere öğreteceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir milyon dolarım var ama bu benim zorlamadan kastığım, bir günde kastığım para. Ve ben e, bundan önceki paraları harcadım arkadaşlar. E, şimdi Emin, biz bizim havalimanına sürsene.
Oraya gidiyor.
Tamam. Emin, e, part iki için ka- Emin kaç like olsun?
Yani son zaman normalde on üç diyecektim ama son zamanlarda videoları izleme, izlemeyip like, izleyip de like at
Biraz sesli konuşabilir misin?
on like gel, gelmez mi?
on like gelir ya. Yani normalde evet Emin on üç diyecekti. Ama son zamanlarda videolarımızı izlemediğiniz için on dedi. Ben şimdi şuradan hemen bir araç çağırayım.
Utku şey e, kapıdan girseydin ya.
Kapıya girmedim ben ya.
Tamam, ben başlıyorum soyguna.
Dur dur. Ben de geleyim, ben birlikte yapalım. Bence ben yapayım soygunu çünkü arkadaşlarımız görsün. Tamam, bir sonrakini sen yaparsın.
A T M'ler çoğalmış.
Tamam Emin dur, sen soygun yapma şu an. Arkadaş ben gidip geleyim. Kayıt. Arkadaşlar burada normalde A T M'ler vardı. Emin soymuş. Şimdi arkadaşlar buradan girince direkt şunları soyuyorsunuz. Paramızı unutmayın arkadaşlar. Paramız dokuz yüz yetmiş yedi bin. dokuz yüz seksen yedi bin pardon. Arkadaşlar buradan gidiyorsunuz.
Beşinci oradan on iki, oradan iki yüz kırk, ay, iki bin dört yüz daha arttırıyorsun A T M'lerle.
Tamam. Tamam Emin dur. iki bin kaç?
iki bin dört yüz ekle.
Evet arkadaşlar iki bin dört yüz dolar daha ekliyormuşuz. Şu an bir milyon dolarımız oldu. bir milyon yüz bin dolar. Bakıyorum da A T M'lerin rengi de değişmiş arkadaşlar. Burada bunlara giriyorsunuz.
Evet.
üç tane bunlar. Bunları soyuyorsunuz. Ee, alalım.
Normal.
Tanesinden altı yüz geliyor. A T M'lerden bin geliyordu sanırsam.
Değil mi Emin?
Evet, bin geliyordu, azaltmışlar.
Tamam. Kaç olmuş?
altı yüz mü ne olmuş?
Tüh ya.
Arka tarafta da var A T M'ler.
Arkadaşlar biz bu taraftan başlıyoruz Emin'le. Şu an Emin'e yapmay- Emin yapmayacak çünkü şey siz daha iyi görün diye. Şunu aldık. Arkadaşlar bir de ben parayı bir milyon paramız oldu demişim. Yanlış söylemişim. E, dokuz yüz doksan bin paramız oldu şu anda. Hayır, dokuz yüz doksan üç bin dolar arkadaşlar. Sonra şunu da alıyoruz. Alalım.
Lan Utku
Mavi gelmiş bir tane.
tam üstüme geldi. Yürüyordum, üstüme ışınlandı.
Aa, aa arkadaşlar. Havalimanının içinde bir tane bundan ışınlandı ve bizi buraya ışınladı. Emin tavuk burada, tavuk burada.
Ne burada?
Tavuk arkadaşlar, tavuk buradaymış. Tavuk burada, aş, altta not var.
Ana ben gene ışınlandım ya.
Arkadaşlar şu nota bakmaya çalışacağım. Ya beni de ışınladı. Bir süre sonra ışınlıyor. Arkadaşlar gördünüz. Tavuk oradaydı.
Bir tane daha
Arkadaşlar bunu da bunu da büyük ihtimalle şu an bir tek bizde görmüş olabilirsiniz.
orada ben. Benim, benim olduğum yere gel. Burada bir tane daha şey var. Işınlayıcı kristal.
Neredesin sen?
Yeşil noktaya gel.
Arkadaşlar bakın tekrar gidiyorum. Ve burada not var. O notu okuyamıyorum maalesef. Şu silahla bakayım.
Utku sen çıktın mı oyundan?
Yok, tekrar girdim. Arkadaşlar Emin keşke dürbünlü bir silah alsaydık ya.
Reset mi çek?
Arkadaşlar gördüğünüz notu.
Ama onlar para.
Tekrar göstereyim arkadaşlar. Tavuk burada.
Utku sen nereye gittin? Geri mi oraya gittin?
Evet. Aa, burada da bir tane not var arkadaşlar. Dur. Bir saniye, şu an ben ekran görüntüsü alayım arkadaşlar.
Başka bir adaya gitmişsin. Çünkü benim şeyimde...
Hay. Geri geldim. Arkadaşlar bir daha orayı göstereyim size. Orada bir tane daha not vardı arkadaşlar orada.
Dur Utku bekle, ben de geleceğim. Dur.
Şöyle bu kolum.
Allah telefonu. Arkadaşlar şey e, ben yanlışlıkla telefonu kapattım ekran görüntüsü alayım diye. Video gitti ama ben bu videoları birleştireceğim arkadaşlar. Siz sıkıntı yapmayın. Şimdi soygunumuza devam ediyoruz.
Utku bir şey diyeceğim. Neredeydi o tavuk?
Tavuk işte orada cam vardı ya, oradaydı, camın orada. O tavuğu bu Mad City eskiden beri oynayanlar bilir arkadaşlar.
Can nerede? Aynen.
Neler aldık, neler yapmıştı neler.
Kris. Utku gel kristal bulak. Belki geri gelmiştir.
Dur sen bul, ben arkadaşlara bunu öğreteyim. Videodayız yani. Arkadaşlar bu her on dakikada veya beş dakika, tam hatırlamıyorum. Bayağıdır yapmıyorum çünkü. Yenilenen bir şey. Ve şu anda on beş bin dolar kazandık. on yedi bin pardon arkadaşlar.
Bu kadar. Ben geçiyorum içinden.
Tamam, neredesin sen? Arkadaşlar bir de hem mor hem de maviler var arkadaşlar. O mavilerle mor arasında fark var. Morlar direkt havaya ışınlıyor. Maviler direkt o tavuk yerine ışınlıyor arkadaşlar. Buraya da bir gireceğim arkadaşlar. Bekleyin. Şunu alayım. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar buraya ışınladı bu. Arkadaşlar siz bulursanız maviye girin. Çünkü senin bir sesini kapatacağım Emin. Çünkü maviler daha fazla, ay daha fazla diyorum ya. Maviler o tavuk yerine ışınlıyor. Şimdiden yirmi yok. Arkadaşlar şimdiden on yedi yok. Onu sayarsak on sekiz oluyor. Tamam. Şu an on sekiz bin paramız var arkadaşlar. Nerede aldık? Arkadaşlar siz bunu seriye bağladığınızda çok hızlı bir şekilde para kazanabileceksiniz ve bu bunu bilmeyenler için göstereyim. Öyle burada da bu bot, yani bot dediğim heykel var.
Ve Emin Emin arkadaşımız şeyi e, almasaydı size onu da gösterecektim. Neyse. Şurada da var bir tane arkadaşlar. Ben bundan sonra arkadaşlar yaptığım şey haritanın ortasına gitmek. Ben haritanın ortasında videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar geldik. Şimdi burada iniyoruz. Bu pizzacının orada iniyoruz. Sonra bu yandaki dükkan yenilemişler arkadaşlar. Buraya doldurmuşlar. Pizzacının yanındaki dükkana giriyoruz. Emin sen yanıma gel.
Bekle, neredesin?
E, pizzacının yanındaki dükkandayım. Emin sen şu an bir şey soyma. Videodan sonra sana so- para kaza- kasarız. Sonra bunları alıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan çıkıp...
Sen soydun.
He?
Soydun değil mi burayı? Vardı bir şeyler.
Ben soymadım ama başkaları gelip soymuş. Arkadaşlar burada yaklaşık bin... E, aa geldi tekrar arkadaşlar. Şimdi bu bahşiş kutu, yani para kutusunu alıyoruz. Emin senin sesini kapatacağım. Yankı yapıyor. Arkadaşlar şimdi bunu da alıyoruz. Sonra aldık. Arkadaşlar bunları aldıktan sonra bu arkaya gidiyoruz. Bu arkada kasa olacak. Kasayı soyuyoruz. Kasadan bin dolar geliyor. Evet. Sonra burayı soyduktan sonra ee, şeye gidiyoruz. Elektrik dükkanı. Elektronik dükkanı. Tamam. Çabuk çağır arabayı. Hızlı sür ama. Arkadaşlar Emin tutturdu ben arabamı göstereceğim diye. Hadi göster bakalım. Yok mor mor. Hadi hadi. Arkadaşlar bir tane şey almış Porsche. Onu göstereyim. Arkadaşlar burada da tekrarlayayım. Porsche demişken aklıma geldi. Ee, Grand R P'de oynamaya başladık ve benim ailem var arkadaşlar. O aileye katılırsanız çok sevinirim. Ee, bundan önceki videoda arkadaşlar, bugün yayın, bundan önceki videoda Emin hızlı sürer misin? Bundan önceki videoda şey yapmıştık. Yanlış yere sürüyorsun. Ee, biz Grand R P'deki benim abilerim, onlara abone olmanız hakkında şey yapmıştık. Bir de çekiliş vardı o bir önceki videoda. O video çekilişten bir önceki videoda bahsedeceğim, bahsettim arkadaşlar. Bu videoda bahsetmeyeceğim. O videoya gidip ee, bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben Grand R P oynamaya başladım.
Ee, Allah. Heh. Grand R P'de benim ailem var. O aileye katılabilirsiniz. Ee, şey. E, server İngiltere serverı bir. Oyuna girerken hani bir iki üç diye server var ya. O serverdan da ikincideyiz arkadaşlar. Bizim ailemize katılabilirsiniz. Orada çok güzel videolar stokluyoruz. Bir tane videoyu yayınladık arkadaşlar. Oradan da e, o onların kanalına gidip Utku Elmas kanalından geldik yazarsanız çok beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Birlikte oyun oynama imkanı da kazanırsınız böylelikle. Ailemize sizi davet ediyoruz arkadaşlar. İstediğiniz gibi katılabilirsiniz. Ama çekilişe katılmak için ikimizin yani, e, Ruling kanalı ve benim kanalıma abone olmanız, iki kanalda yorum yapmanız ve iki kanalda beğenmeniz, videolarına like atmanız lazım ki çekilişe katılasınız. Ve tekrarlıyorum, benimle oyununu oynamak için e, Discord sunucumuz var. O Discord sunucumuz zaten Ruling kanalında bulunuyor. Oradan da gelebilirsiniz. Allah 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 Allah. Bir de arkadaşlar e, o Ruling kanalındaki taksicilik videosunda e, şey Grand R P yükleme yeri var. Orada bizim attığımız linkten giriş yaparsınız. E, şey kazanırsınız. E, yirmi beş bin dolar vereceğiz size. E, beş kişiye veya on kişiye, tam hatırlamıyorum. Emin şimdi bizim eve süreceksin. Arkadaşlar bir milyon dolar yaptık bile. Görüyorsunuz. Emin şimdi bizim ev vardı ya e, havalimanının orada. Oraya sürsen. Sen düz git, ben sana göstereceğim. Bir hafif sol yap. Sol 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 sol. Arkadaşlar buradan bizim dediğimiz taktikleri yaparsanız hızlıca para kazanabilirsiniz de bu ev değil Emin o. Güncelleme gelmiş ya. Her şey gitmiş. Neredeydi o? Arkadaşlar biz o evi bulalım. Size döneceğiz. Kayıt. Arkadaşlar biz çok aradık ama bulamadık. Herhalde yeni güncellemeyle kaldırıldı veya biz bulamadık arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Biz burada videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.